Sırada ikinci baraj sorumuz var. elli bin lira değerinde sorumuz geliyor. Hangisi yönetmenliğini Zeki Ökten'in yaptığı bir film değildir? A. Kapıcılar Kralı. B. Çöpçüler Kralı. C. Hasret. D. Canım Kardeşim.
Ee, Kapıcılar Kralı'nı izledim. Çöpçüler Kralı'nı izledim. Canım kardeşimi süt kardeşimle karıştırıyor olabilirim şu an ama sanırım. Ama Hasret'e dair herhangi bir bilgim yok. Hatırlamıyorum Hasret'i. Ee, yanlış cevap vermek istemiyorum. Her zamanki gibi. <laughs> Emin olsam da zaten joker kullanacak gibi duruyorum. <laughs> Ee, yarı yarıya joker hakkımı kullanacağım.
Tabii ki bir yarışmacımız yarı yarıya joker hakkını kullanmak istedi. Yanlış olan iki seçenek eleniyor. C. Hasret. D. Canım Kardeşim.
İçimden bir his sürekli bana hasret de, hasret de diyor. Altıncı sistem de güçlüdür ama şu an başka yapabileceğim de bir şey yok.
Süren azalıyor Asiye. Son beş saniye.
C, hasret son kararım demek istiyorum dedim.
Maalesef. Hasret'in de yönetmeni Zeki Ökten'miş.
İzlemedim.
Evet. Sağlık olsun Asiye.
Öyle, sağlık olsun. Çok teşekkür ederim. Burada olmak çok güzel. Ekibinize çok teşekkür ederim. Yapımcı, yönetmen, siz harikasınız. Ve bence ne olursa olsun bir kere de olsa denemek gerekiyor. Ve ben buraya gelmek benim hayalimdi. Birçok yapmam gereken şey var. Ölmeden önce Allah tabii herkese uzun ömür versin ama e, birçok yapmam gereken şey vardı ve benim burada bulunmak...
Evet. Amin. O senin listedeydi herhalde.
Evet kesinlikle ve ben hani tabii ki buraya yüzlerce insan geldi, binlerce insan geldi ve gelmeye devam ediyor ama burada olmayı en canı gönülden hisseden sanırım benim.
Milyonere katılmak harika.
Burada olmak çok güzel. Ee, ailem bu konuda çok mutlu. Ee, aklımda olan bir şeydi ve bunu yaptığım için kendimle gurur duyuyorum.
Tebrik ediyorum ben de medeni cesaretini Asiye.
Çok teşekkür ederim. Bütün ekibe çok teşekkür ederim. Biraz erken ayrıldım ama <laughs> seviyorum.
<laughs>
<laughs> Yarışmak güzeldi.
Ben de seni tebrik ediyorum. beş bin lirayla uğurluyoruz. Böyle alayım lütfen.
Teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum. Selamlar. <laughs> Buradan.